Toyota Auris. Şu an el freni inik. İspirallerde sıkma yok arkadaşlar. Bakın şu anda bu taraf gayet güzel dönüyor. Arka sol taraf. Çekme var. Şikayeti vardı. Bakın bu taraf dönmüyor. Bazıları oradan ispiral diyebilir. Bakın ispiral şu anda gayet boşta. Hiçbir ispiralin yükü yok üzerinde. Normal şartlarda bakın burası dönerken ispirale şu hareketi verdiğim zaman durdurur. Gördüğünüz gibi. Bu taraf bu hareketi vermeye gerek kalmıyor. Sürekli sıkıyor arabayı. Bakın ne halde. Şimdi sökeceğiz. Fren merkezini dağıtıp toplamaya deneyeceğiz. Yapabilirsek ne mutlu, yapamazsak mecbur bir fren merkezi alacağız. Şu ana merkezi komple değişiyor. Yaklaşık şu an internet fiyatları bin lira civarında geziyor. Bakacağız bakalım ne durumda. Şimdi bir dağıtalım görelim. Arkadaşlar şimdi biraz fren merkezini ileri geri hareket ettirmeye çalışıyorum. Dağıtmadan önce ilk baş bu şekilde denemesini yapacağız. Şimdi en dibe kadar ittim. İlk baş tel fırça yaptım. Peşine pas sökücü kullandım. Bakacağız. Freni içeriden pompalayacağız. Diğer frenler zaten şişili olduğu için bir tek bunda hareketi göreceğiz. Hareket bu tarafa geldikçe tekrardan bir tel fırça, pas sökücü, ince zımpara yapacağız. Alıştırmayı deneyeceğiz. Eğer baktık ki kurtarmadı, o zaman komple söküp dağıtacağız arkadaşlar. Yani bunda şu anda porya sıkışması falan yok. Bakın porya çok rahat dönüyor. Hiç problem yok. Tek sıkıntımız bu merkez. Şimdi biz bir alıştırmayı yapalım. Açılırsa tekrar videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar üzerinde denedik. Ne yaptıysak olmuyor. Açmıyor kendini. Çok fazla pas var. Şimdi bunu komple dağıtacağız. Bakacağız bakalım ne durumda çıkacak. Arkadaşlar fren merkezini dağıttım. Bakın üstünün hali bu. Bu yüzden sıkışmalar var. Bakın bu halde. Komple yıkayacağım. İnce bir zımpara çekeceğim. İç contalarını kontrol edeceğim. Sıkışmalardan kaynaklı bakacağım. Arkadaşlar şu anda hallettik. Komple söktüm, dağıttım merkezi. Bakın havasını falan aldım. Komple içini yıkadım. Bakın şu an iki tarafta aynı şekilde dönüyor. Turgay abi açtın mı şeyleri?
Vallahi bu tarafı çektim gelmedi ya.
Tamam, sıkıntı yok. İndirelim abi arabayı liften.
Ha, bu da açık.
Helim abi arabaya bir bin. Freni bastığın andaki şeyi de çekelim. Videosunu çekelim abi. Tamam. Bin sen arabaya. Şimdi normalde dönüşleri bu şekilde arkadaşlar.
Frene bas abi. Bastı. Gördüğünüz gibi kilit. Öbür tarafa geçiyoruz. Burası da kilit. Bırak freni. Bakın dönüyor. Burası sıkışıyordu, dönmüyordu. Bakın nasıl dönüyor. El frenini çek, bırak. El frenini çekti. Kilitledi. Bırak. Dönüş yine rahat. El frenini çek. Bırak. Arkadaşlar işlem tamam. Hadi hayırlı olsun. Kanala bol bol abone olmayı, beğeni yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bu işlemler sonrasında da mutlaka fren hidroliğini tamamlıyoruz. Tamam, tamamlarız. Arkadaşlar Allah'a emanet olun, görüşürüz.